Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel agibetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, kıymetli Müslümanlar, Allah'ın rahmeti, bereketi, saadet ve selameti bütün inananların üzerine olsun İnşallah Teala. Değerli kardeşlerim, ömürler çok kısa. Uzun olsa da bitiyor, kısa olsa da daha çabuk bitiyor. Bu bakımdan Rabbim buyuruyor ki, aklı size niye verdik? Hiç düşünmez misiniz? Aklınızı kullanmaz mısınız? Buyuruyor. Şöyle düşündüğümüz zaman her gün kabire yaklaştığımızı görüyoruz. Her gün, her gün, her gün kabire yaklaşıyoruz. Öyle olunca dünyada işimiz bitecek ve kabir hayatı başlayacak. İmanımızı ve aklımızı iyi kullanır isek bu ahiret yolculuğu, kabir yolculuğu için muazzam bir sermayeye ihtiyaç var. Ey iman sahipleri, ey akıl sahipleri, Müslümanın bir saat daha boşa gidecek hiçbir vakti yoktur be kardeşim. Akıllı olan Müslüman, ahirete hazırlık yapan Müslümandır. Vaktini boşa geçiren, vakitlerini boşa harcayan değil. Müslüman olarak biz Allah ve Resulüne duyarlı, dikkatli, temkinli olmamız lazım. Rabbim bize ne buyuruyor? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne buyuruyor? Bunları dikkat ve dikkatla anlamamız, dinlememiz gerekiyor. Rabbim bizi devamlı uyarıyor. Kur'an-ı Kerim bir yandan karar ve hüküm kitabıdır. Bir taraftan nasihat kitabıdır. Bir taraftan cihat kitabıdır. Hakkı söyleme, yani dünyada insanların ne yapacağı, ne yapması gerektiğinin tamamı Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur be kardeşim. Başka yere bakmaya gerek yok. Ve dolayısıyla ne diyor Rabbim? Vela Rabbin vela yabisin illa fi kitabin mübin. Kur'an-ı Kerim yaş dememiş, kuru dememiş, her şey içine almış. Her şey ama. Ticaretten tutun, tarımdan, meyve yetiştirmeden, Ağaçları yetiştirmeden vesaire hepsi mevcut Kur'an-ı Kerim'de. Müslümanların hemen hemen birçokları maalesef buna tenezzül etmiyor, bakmıyor. Oysa ki Rabbim Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman biraz önce okuduğum ayet-i kerime ve la ratbi ve la yabisin illa fi kitabim, her şey mevcut. Sırası gelmişken şu latifeyi de yapayım ya. Dünya bilim adamları Avrupa'nın bir şehrinde oraya davet edilip çağırmışlar. Bizim Pakistanlı bir profesörümüz kürsüye çıkmış, oradaki insanlara bu ayet-i kerimeyi okumuş. Onlar da dinlemişler. Yani Kur'an-ı Kerim'in özelliklerindendir bu. Kur'an-ı Kerim yaş dememiş, kuru dememiş, her şeyi içine almış. Ne ararsan Kur'an-ı Kerim'de mevcuttur demiş. Orada Hristiyan bilim adamlarından bir tanesi parmağını kaldırıyor. Bir şey sorabilir mi? Buyur sor. Madem Kur'an-ı Kerim her şeyi biliyorsa benim suratımda neden tüy bitmiyor demiş adam. Ha, şimdi Allah'ım ya Rabbi. Bu soruyu kürsüdeki profesöre soruyor. Bir ilim adamı, bir bilim adamı bunun karşısında cevapsız kalabilir mi? Mümkün değil bu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yeryüzündeki toprağı üç bölüme ayırmış. Üç bölüm. Şimdi bu hadis-i şerifi o bilim adamı Müslüman kardeşimiz orada okumuş. Demiş ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki yeryüzünde üç kısım toprak arazi parçası vardır. Bir, münbit bir arazi. Ne ekersen o biter. Biz deriz ya kan ekersin can biter diye. Aynı onun gibi münbit bir arazi. İkinci arazi suyu üzerinde tutan, emiş yapıp kaybolan değil. İnsanların ve mahlukatın yararlanabileceği, su ihtiyaçlarını giderebileceği bir arazi parçası, toprak üzerinde suyu tutar. Üçüncüsü ise çorak topraktır. Orada ne ot biter, ne ağaç biter, ne de suyu üzerinde tutar. Demiş ki senin suratın çorak topraktır da onun için tüy bitmiyor. Ve bu şekilde ona bir cevap vermiş. Demek istediğim Kur'an-ı Kerim yeryüzündeki bütün bilim adamlarının, insanların sorunlarına cevap verecek durumdadır Kur'an-ı Kerim. Hamdolsun Rabbime. Allah'ıma ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır. Kur'an-ı Kerim gelmeyeydi, İslam Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem gelmeyeydi, bizim halimiz ne olurdu ya? Ne yapabilirdik biz ya Rabbi? Ne kadar hamd etsek, şükretsek azdır. Biz aynı zamanda seçilmiş bir milletiz. Şimdi değerli kardeşler, kendi kıymetimizi bilelim evvela. Kendi kıymetimiz. Allah bize değer vermiş. İslam sıfatını vermiş. İslam da bizleri mücehhez kılmış elhamdülillah.
Eşsiz bir din, eşsiz bir peygambere sahip kılmış Rabbim bizi ya. Bu aklımızı, imanımızı bir araya getiren bir düşünelim. Ve şunu söyleyeyim sırası gelmişken. İman vücutun amiri konumundadır. Amir. Akıl ise o amirin mahiyetinde çalışan bir elemandır. Eğer akıl imansız, imana danışmadan, tenezzül etmeden hareket eder, iş yaparsa freni patlamış araba gibi illa gidip bir yere toslayacaktır. Dikkat ediniz. Zaten Türkiye'nin yıllar yılı, asırlar boyu güçlenmediğinin, kalkınamadığının, sanayileşemediğinin, savunma sanayini rezil ve kepaze etmelerinin sebebi imana tenezzül etmeyen akıl sahipleri yüzünden gelmiştir be. Sen neredesin be insan? Avrupa'sı, Amerika'sı güçlenirken, ekonomide ve sanayide, teknolojide, savunma sanayinde gelişirken sen neredeydin? Sen ne iş yapıyordun? Sen de bir devletsin be. Avrupa'ya, Amerika'ya muhtaç olmak sana bir şeref midir? I M F'ye bu memleketi teslim etmek bir şeref midir? Yıllar yılı I M F bu memleketin sülük gibi kanını emdi, canını emdi. Hala I M F'de gözünüz be. I M F'ye bu memleketi yedirmeye utanmadınız mı siz be? Şanına yakışır bir iş yapacaksın. Bu vatan bizde bir emanettir. Bu millet bizde emanettir. İslam bizde bir emanettir. Taşıdığımız vücut yapıları bizde bir emanettir. Sen hala bu emanetin kıymetini, değerini bilmiyorsun. Sen kendini bilmiyorsun, kendini. Niye yaratıldığının farkında bile değilsin sen. Şeytan işbirlikçileri, küfrün işbirlikçileri, Türkiye'yi peşkeş çekmeye utanmadınız mı be? Ben daha ne diyeyim ki size? Vatan ve İslam ikiz kardeştir dedik. Vatana sahip çıkamaz isen İslam'a sahip çıkamazsın. İslam'a sahip çıkamaz isen vatana sahip çıkamazsın. Vatana sahip çıkmanın gücü savunma sanayinden geliyor ve imandan geliyor. İman. Ey Müslüman! Uyan be kardeşim. Artık uyan artık. Şu koronavirüsü de seni uyandırmaya yetmiyorsa ben ne diyeyim sana ya? Ben ne diyeyim sana? Allah bu koronavirüsü vasıtasıyla Rabbim şu millete birlik ve beraberlik nasip etsin. Manevi şuur, manevi izan ve feraset nasip etsin. İnandığımız gibi yaşamayı nasip etsin Rabbim inşallah. Da şu virüsü bir an önce de kaldırsın inşallah. Madem gücünüz var da virüse niye bir şey yapamıyorsunuz? Niye bir tedavisini bulamıyorsunuz?
Aciz olduğunuzu bilin be. Bilin artık. Allah'a güvenmeden başka çaremiz yok. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya Rab, ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım dilerim ya Rab demeden başka çareniz yok. Dünyada da yol iki, ahirette de yol iki. Başka yol yok be kardeşim. Biri cehenneme giden yol, bir de cennete giden yol. İmana tenezzül etmeyenler, İslam'a tenezzül etmeyenler, Allah ve Resulüne tenezzül etmeyenler parayla dünyadayken cehennemi satın almışlardır. Bundan daha ahmaklık, rezillik olur mu? Sen insansın be, insan, insan. Vatana sahip çıkacaksın. Suriye İslam'a sahip çıkamadı. İslam'a sahip çıkamadığı için de vatanına sahip çıkamadı. İşte hazır örneği bu ya. Hazır örnek bu. Tarihte on iki imam diye tabir ettiğimiz on iki imamlar var. on iki imamlar. Bunlardan bir tanesi Hasan Askeri'dir. Hasan Askeri'nin kölesi Nusayri, adı altında bir Nusayri'dir. Ve kardeşim Nusayri. Hasan Askeri öldükten sonra Nusayri oradan kalkar Şam'a gider. Bunların geçmişte örnekleri çok be kardeşim. Türkiye'de Fethullah Gülen gibi ve Yemen'de Abdülvahhab gibi. Orada da Nusayri. Bunların her bireri bulundukları yerde bir şeyler yapmaya çalıştılar ve yaptılar. Suudi'de Vehhabi mezhebini kuran Abdülvahhab'dır. Türkiye'de Yahudilerin elemanı olan, projesi Yahudilerden, uygulaması FETÖ'cülerden olmak üzere Türkiye'de bir devrim yapıp İslam'ı kökünden kazıyıp küfür ehlinin özlediği, hasret kaldığı vatanı, devlet sistemini ortaya getireceklerdi. Rabbime hamdolsun ki fırsat vermedi. bin dokuz yüz altmışlarda Nusayri Şam'da Fransızlarla işbirliği yaparak bir teşkilatlanmaya gitti. Beşar Esad'ın babası Hafız Esad, Hafız Esad'ın babası Süleyman Esad. Bunlar hepsi Nusayri'dirler. İslam dışı, İslam'la alakaları yok bunların. Tarihe bir bakın. Tarihinizi okuyun be kardeşim. Ey gençler, ayaktan uyumayın. Uyur gezer gençler olmayın be kardeşim. Bu milletin, bu vatan, İslam'ın size ihtiyacı var. Siz ailenin ümidisiniz. Siz cemiyetin ümidisiniz. Siz devletin, milletin ümidi sizlersiniz. Uyanın be, şeytanın tuzağına düşmeyin. Küfür ehlinin tuzağına düşmeyin. Şakşakçıların tuzağına düşmeyin be kardeşim. İslam var, İslam.
Sizin hem dünyanızı hem ahiretinizi aydınlatacak, sizleri İslam'la müşehhas kılacak inancımız var elhamdülillah. Bu bakımdan akıllı gençler olun. Akıllı gençler olun be. Küfre kendinizi benzetmeyin. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, kadınların kendilerini erkeklere benzetmesi, erkeklerin de kendilerini kadınlara benzetenlere lanet olsun diyor. Bunu mu istiyorsunuz siz? Bunu kulağında küpeleriyle fıldırdayan erkekler, gençler, çene sakalı bırakanlar, Firavun dönemine benzeyenler. Tarihimizde, bizim tarihimizde yok böyle. İslam'da hiç yok, Türk tarihinde de yok be. Sen kime benzetiyorsun kendini? Çene sakalı, küpeleriymiş. Bilmem saçı uzatıp arkasından bağlamalar. Nedir bu ya? Kendini İslam'a benzet. Kendini Müslümana benzet be kardeşim. Etme ya, kendine yazık etme be kardeşim. Rabbim Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? İkterebe estağfirullah. İkterebe linnâsi hisâbehum ve hum fî gafletin muridûn. Şu insanların haline bak diyor Rabbim Kur'an-ı Kerim. Şu insanların haline bak. Hesap günü yaklaştı da onlar hala dalalette ve gaflette yüzüyorlar. Allah Allah. Şu hale bak ya. E sen ayete tenezzül etmez, bakmaz isen. Nereden bileceksin bunu? Şeytanla işbirliği yapıyorsun. Keyfine göre, zevkine göre gülüp oynuyor. Dünya bundan ibaret değil be kardeşim. Kısa bir dünya. Bugün varsın, yarın da yok olacaksın. Bu kadar basit. Akşama çıkacağına güvencen var mı? Yok. Ölmek için ihtiyarlamak şart olmuyor. Ölmek için hasta olmak da şart olmuyor. Ölmek için yaşamak şart. Yaşıyorsan öleceksin. Geldi virüs yakana yapıştı, ne yapacaksın? Trilyonlar, katrilyonlar, milyarlar, dolarlar hepsi senin olsa ne işe yarar lan? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın da yani? Yediğin el katı ekmek, içtiğin bir su. Neyine güveniyorsun sen? Bu hırs niye? Maddi hırs niye? Dünya hırsı niye? Bir defa şunu söyleyeyim. Maddi hırs, dünya hırsı kalbi öldürür. Kalbi öldürür. Bereketi de yok eder. Daima vücutu ve aileyi huzursuz ve tedirgin eder. Hayatta bilerek yaşayacaksın, bilmeyerek değil. Şair ne demiş İslam şairi? Ya men bi dünya hüştegal, kat garrahu tulul emel, evelem yezel fi gafletin, hatta dena minhul ecel. El mevtu ye'ti bateten vel gabru sandukul amel. Isbir ala ehvaliha, la mevte illa bil ecel. Ya Rab. Ey dünya ile meşgul olan insan, sen hala dalalette mi yüzüyorsun? Gafletin içerisine mi bürün diyorsun? Gafletin içerisindesin. Dalaletin içerisindesin. Uyan be ey insan, uyan.
İslam'a bürün, imana bürün, Allah'a güven, saye sarıl, imanınla mücehhez ol. Bir volkan gibi, bir yanardağ gibi fışkır, çevrene faydan olsun, çevrene ışık tut, karanlıkları aydınlat be kardeşim. Emeline hizmet etme. Sen hala bu gafletten uyanmadın da devam ediyorsun ya. Etme ya. Etme ya. Hakkın yolunu bul. İslam'ın yolunu bul. Cennetin yolunu bul. Hak yoldan ayrılma be kardeşim. Sen böyleyken hiç farkında olmayarak ecel çıkıp geliyor. Ecel sana haber vermiyor. Çıkıp geliyor anda, hiç umurunda değil. Senin hayatın varmış. Para kazanacaksın, bağ bahçe alacaksın, araba alacaksın, ev yaptıracaksın, düğün yapacaksın, dernek yapacaksın, borç ödeyeceksin, şunu yapacaksın, bunu yapacaksın. Huu. Dünyanın işi bitmez. Bitmez. Git kabirlerdekine soruşlar mezarına git sor bakayım biz. Dünyada işini bitirip de gelen var mı oraya? Hadi bakayım. El mevtü ye'ti bateten işte. Ansızın ölüm çıkarken. Vel kabru sandukul amel. O kabir dediğin çukurdan ibaret değil ki. Orada ne yapacağız? Hadi bakalım. Bir kefen var. Bir de amelin. İyi veya kötü bir amel. Bir de kefen, başka bir şey yok. Daracık bir yer. Işık yok. Karanlık. Sağa dönemem, sola dönemem, kalkamam, oturamam. Beni kurtarın da diyemem. E bu yakın ya, uzak değil. Bak kardeşim, bu yakın. Her gün gelebilir. Gece gelir, gündüz gelir. Gelebilir bu ya. Ne yapacağız orada? Bu mesele önemli bir mesele işte. Zengini de aynı şey, fakiri de aynı şey. Zengin olan akıllı olduğu için zengin olmaz. Fakir de salak olduğu için fakir olmaz. Bunların hepsi Allah'ın takdiriyledir. Allah öyle diyor. Zengini zengin yapan da biziz, fakir fakir yapan da biziz. Herkes zengin olsa devletin işi de durur, zenginin işi de durur, hayat durur be hayat. Allah öyle bir kural koymuş ki yeryüzüne, bir denge kurmuş ki herkes birbirine muhtaç be kardeşim. Elhamdülillah. Rabbim öyle bir denge kurmuş yeryüzüne. İşte o kabir. Münker ve Nekir var orada. Azrail Aleyhisselam'ın elinden birinci merhalede Azrail Aleyhisselam. Onun elinden kurtulduğumuzdan kabir var. Kabirde de Münker ve Nekir var. Kabir azabı var. Kabir suali var. E bunları düşünmemiz lazım. Akıl bunu gerektirir. İman bunu gerektirir be kardeşim. Kendimize yazık etmeyelim be kardeşim. Rabbim bu vatanımızı küfrün eline bırakmasın. Rabbim bu vatanımızı, cennet vatanımızı namazsızların, abdestsizlerin eline bırakmasın ya Rabbi. Ya Rab, İyyâke na'budu ve İyyâke nestaîn. Ya Rabbi geleceğimizi hayırlı kıl. Ya Rabbi vatanımıza sahip çıkacak, İslam'a sahip çıkacak nesiller nasip et ya Rabbi. Hayırlı nesiller nasip et ya Rab. Anasına babasına itaat eden nesiller, İslam'a itaat eden nesiller nasip et. Vatanımıza onlar sahip çıksınlar. Ya Rabbi, gelecek nesillerimizi küfrün eline bırakma ya Rab. Namazsızların eline bırakma ya Rab. İki cihan saadetini nasip et. Ya Erhamer Rahimin. Ya Rab, lütfunla, rahmetinle, merhametinle muamele eyle ya Rab. Rahman ve Rahim sıfatınla muamele eyle ya Rab. Ya Rabbi, yavrularımızı, nesillerimizi, milletimizi, devletimizi, ordumuzu sana emanet ediyoruz ya Rabbi. Sen muhafaza buyur ya Rab. Küfre fırsat verme ya Erhamer Rahimin. Ey Müslümanlar, görüyorsunuz şu virüsün yaptığını kim yapabilir? Kimin gücü yeter buna ya? Camilere gidemez olduk. Cumalara gidemez olduk. Teravihleri kılamaz olduk. Bütün dünyada camiler kapalı. Kabe-i Muazzama bomboş. Ravza-i Mutahhara bomboş. Mescid-i Aksa bomboş. Ya Rab, ey Müslümanlar, bunlardan ders almayacak mısın? Bunlar sana nasihat olarak yetmez mi ey Müslüman kardeşim? Etme, eyleme. Aslına rücu et. Yaratılış gayene rücu et be kardeşim. Etme, eyleme ya. Bizim dostumuz bizden başka bizim dostumuz yok. Bizden başka bize yardım edecek kimse yok. Allah ve Resulü yardımcımız olsun inşallah değerli kardeşlerim. Biz sağlam Müslüman olursak Allah bize yardım eder. İnna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Rabbim öyle buyuruyor. Bir millet kendisini düzeltmedikten sonra Allah o milleti düzeltmez. Ne olur bir düzelelim kardeşim. Kendi kendimizi bir düzeltelim be kardeşim ya. Ya Rab, bu ne husrandır ilahi, bu ne zillet. Müslümanlar böyle mi olacaktı nihayet? Ya Rabbi, manevi izan, manevi feraset nasip et. Hazreti Ömer'in bir sözü var. Buyuruyor ki, bir millet eğer inandığı gibi yaşamaz ise yaşadığı gibi inanmaya başlar. O zaman da zillete düşer, rezil ve rüsvay olur. Biz bugün inandığımız gibi yaşamayı bırakmışız, yaşadığımız gibi inanır hale gelmişiz be kardeşim. Allah yardımcımız olsun. Rabbim iki cihan saadetini nasip etsin inşallah. Her türlü tehlikeden bizleri muhafaza buyursun inşallah Teala. Geleceğimiz hayırlı olsun, hayatımız hayırlı olsun. Rabbim bizimle beraber olsun. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama diyor ki, sahabe-i kiramla sohbet ederlerken, ey ashabım, beni görmeden bana inananlar var ya benim ümmetimden, onlar benim kardeşlerimdir buyuruyor. Benim kardeşlerim onlar. Sahabe-i kiram diyor ki, ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil mi? Siz benim arkadaşlarımsınız. Onlar benim kardeşlerim. Ey Müslüman, Resulullah'a yakışan kardeşler olalım. Birbirimize sahip çıkalım inşallah Teala.
Ve burada ben noktayı koyuyorum. Rabbim hayatımızı, geleceğimizi hayırlı kılsın inşallah Teala.